Merhaba arkadaşlar, Sürüngen Dostları kanalıma hoş geldiniz. Ben Kaan. Bugün sizlere Aquareef markasının X ürününü tanıtacağım. Biliyorsunuz Aquareef markası tuzlu su akvaryumları için çok güzel armatürler üreten bir yerli firma. Ve yakın geçmişte de tatlı su armatürlerine de geçmişlerdi. Zaten kanalda bir tane tanıtım var. F otuzdu sanırım. Bu da X serisinin yeni çıkan versiyonu ve şu an muhtemelen ilk bende var. Yakın zamanda satışa çıkılacak. Yani satışa hazır bir ürün bu şu an. Bunu sizlerle birlikte gözlemleyeceğiz. Nasıl kurulum yapılıyor, nasıl ışık veriyor veya uygulamasına nasıl bağlanıyor? Bunları göreceğiz bu videonun içerisinde. Sonrasında da ben bununla güzel bir tane tank kuracağım. O tankı da kurduğumda yine ürünle ilgili, ürünün bitki geliştirme ile ilgili özelliklerini de sizlere göstermiş olurum. Ama şu an dediğim gibi kutuyu açacağız. Işıkların, ışık özelliğine bakacağız. Işığı verdiği güce bakacağız. Bunları görüp videomuzu kapatacağız. Ben eğer ürünün çıkmışsa videoyu eklediğim tarihte linkini de aşağıya yine yorumlara eklerim. Öncelikle kasa gerçekten şık duruyor. Hani kasasını geniş tutmuşlar. Üstünde bir ızgara var ve içinde pasif soğutma sağlayan alüminyum paneller var. Bunlar pasif soğutma sağlıyor. Herhangi bir pervane, herhangi bir fan üründe bulunmuyor. Bu altmış santim olan modeli elli beş ile seksen santim arasındaki akvaryumlarda kullanılabiliyor. Aynı zamanda askılı veya R M S kiti de muhtemelen yakın zamanda çıkacaktır. Askılı veya R M S kiti de kullanabileceksiniz bu ürünü. Bu arada ürünün kutusu olmadığı için ben direkt bu şekilde başladım videoya. <laughs> Normalde sıfırdan kutu açardık ama dediğim gibi ürünün kutusu şu an hazır değil. Ama yakın zamanda hazır olup satışlara çıkacaktır diye düşünüyorum. Dış panele baktığımızda yine burada üç tane tuş görüyoruz. Artı, eksi, bir de Aquareef logosunun olduğu bir tane tuş var. Bunları bağlantı için, ışık ayarı için vesaire kullanacağız. Birazdan bağladığımızda göreceğiz. Cihazı şöyle tuttuğumda ise içindeki paneli görüyorsunuz. Gerçekten geniş bir panele sahip. Hem alan geniş hem de buradaki ledlerin sayısı oldukça fazla. Zaten on bin lümene sahip bir cihaz. Yine full spektrum bir cihaz. Watt olarak da yetmiş wattlık bir güce sahip. Net aydınlattığı alanda seksen santim çarpı elli santim çarpı elli santim olarak verilmiş. Zaten uygulama üzerinden Wi-Fi kontrolü var. Bunda Aquareef X uygulamasını kullanacağız. Birazdan telefona indirip zaten başlayacağız kullanmaya. Yine gün simülasyonu modları, zaman ayarları vesaire her şeyi zaten Wi-Fi üzerinden yapabiliyorsunuz. Oldukça güzel arayüze sahip bir uygulaması var. Daha önce tuzlu için olan tankta göstermiştim veya F otuzda da göstermiştim sanırım. Onlara da bakabilirsiniz yine ekstra. Bu ürünleri yine uygulamayı kurup bağlanacağız. Bir de şöyle ben de bakayım bakayım. Zaten burada X Series iki bin yirmi dört V üç diyor. Made in Türkiye. Gururumuz. <laughs> Burada Wi-Fi pasaport, seri numarası vesaire yazıyor. X elli olarak geçiyormuş şu. elli santimlik herhalde çapı. altmış santim, elli beş santimden dediğim gibi seksen santime kadar da ayaklarla birlikte uzayabiliyor. Ve askılı vesaire de bağlayabiliyorsunuz işte. Onları söylemiştik zaten. Tabi cihazda altı bin beş yüz Kelvin beyaz ayarı var. beş bin beş yüz Kelvin'de full spektrum beyaz ayarında tutabiliyorsunuz. İçerisinde pembe, yeşil, royal blue ve U V ledleri de mevcut. Ve sıfır nokta beş wattlık toplamda iki yüz on adet L E D'e sahip içerisinde. Tabi boyutlar büyüdükçe içerisindeki L E D sayısı da büyüyor. Şimdi fazla uzatmadan ben bir önce bir açayım ışığını. Hatta şöyle şey yapalım ya, kutu açılışı yapalım dur. Kutu açılışı yapamadık, bari üstündeki jelatini çıkartırken yapalım. Şöyle. Üstündeki panel plexi olduğu için buradan çok ses çıkartamıyorum. Şöyle yapalım. Evet, biraz A S M R yapalım.
Evet, jelatinimizi de çıkartalım bakalım. Oo. Mis. <laughs> Evet. Tabii ki atıyoruz çöpleri. Şimdi şöyle bir kablosu var. Bu yaklaşık bir metre, bir buçuk metre var herhalde. bir metre, bir yirmi falan sanırım. Bir de adaptörde de yine adaptörü de göstereyim. Adaptöründe de yine oldukça uzun metrajlı kablosu var. Yani kablo sorunu, herhangi bir kablo sorunu yaşamıyorsunuz. Bayağı uzun bir kablosu var. Adaptörü de yine doksan watt'a kadar destekliyorum zaten. üç nokta yetmiş beş ampermiş. Şimdi zaten artık fazla da uzatmadan lafı bağlayalım bence bir. Görelim nasıl bir şey. Ben de merak ediyorum çünkü. Evet. Taktığımızda direktman aydınlığımızı verdi. Her zamanki gibi böyle bir <laughs> standart kapak fotoğrafımızı çekelim. Gerçekten evet. Bayağı aydınlatıyor. Tabii şimdi burada şu an L E D renkleri falan belli olmuyor. Komple beyaz veriyordur şu an ama ben bunu size detay olarak gösteriyor olacağım. Yani ışık olarak gayet güçlü veriyor diyebilirim. Zaten yetmiş wattlık bir ışığa sahip. Ah, patladı. Yani ışık patladı daha doğrusu kamerada. Patladı derken. Evet, şimdi zaten uygulamasını da indirelim bir yandan. Şimdi ben şuradan ekran kaydını başlatayım. Aa, dur, üstünde parmak izimiz kaldı. Neyse. Ekran kaydını başlattım. App Store'a giriyorum. Tıkladım App Store'a. Evet, Aquareef. Bende birkaç tane uygulaması var zaten de. X uygulaması yoktu sanırım. Onu da indirelim. Daha önce indirmişim, kullanmışım sanırım bunu. Evet, uygulama zaten hızlı bir şekilde indi. İzin ver diyoruz. Evet, otomatik olarak direkt yüzde yüz parlaklığı açılmış sanırım. Aquareef ürünlerinde uygulamayı açmadan önce Aquareef Pro dört yok, bu benimki Pro dört deniz armatürü. Aquareef X ürününe önce bir Wi-Fi ile bağlan diyoruz. Parolamız için hemen şuradan bakalım. Aquareef'miş Wi-Fi pasaportumuz. Aquareef yazdık. Wi-Fi pasaportumuzu girdik. Ve şu an bağlanıyor. Buradan device settings vesaire yapabileceğiz. Başka, başlangıç ayarlarını dön işte diyor. L E D simülasyonu kontrol falan. Buradan isterseniz cihazın adını falan değiştirebiliyorsunuz. Ama buradan yapacağımız bir şey Mod F X. Ha, modlara ve F X'lere buradan da gidebiliyorsunuz direkt. Ya diyorum ya, gerçekten cihazın özellikleri ve uygulaması gerçekten çok güzel. Blue dedik mesela. Full on.
Disco modu. Yine diğer F armatürde olduğu gibi Lightning, şimşek modu var mesela işte. Bulut girme modu var işte, araya sürekli bulut giriyormuş gibi. Hani güneş bir kapanır bir açılır ya, onun gibi modu var mesela. Tabii bunlar, bunun dışında zaten diğer taraftan bakabiliyorsunuz. İsterseniz factory reset yapabiliyorsunuz buradan. Cihazı da yine update de edebiliyorsunuz galiba. Bakayım update'e bir nasıl oluyordu. Önce dosyayı indiriyorsunuz. Dosyayı seçip upgrade yapabiliyorsunuz. Neyse buradan geçelim şimdi. Buradan çıkalım, bir uygulamaya gelelim. Ondan sonrasında Aquareef uygulamasına gelip buradan akvaryumu işaretlediğimizde armatürümüzle bağlantımızı sağlamış oluyoruz. Şimdi buradan sonrasında cihazımıza istediğimiz gibi ayar verebiliyoruz. Mesela kırmızı ve pinki yüzde yüz yapalım. Böyle Pink Panther gibi. Derin mavi verelim mesela biraz. Hatta pinki kapatalım. Sadece derin mavi olsun. Sonra mavi verelim. beş bin beş yüz Kelvin beyaz. Bir tane normal beyaz verelim. U V yeşil verelim. Violet verelim mesela. Sadece violet verelim. Bu kızılötesi. Burada akrep makrep varsa bayağı fosforlu hale getirir bunu. <laughs> Bu şekilde istediğimiz gibi ayar yapabiliyoruz. İsterseniz kendi kafanızdan bir ayar oluşturup işte ben bu şekilde kullanacağım diyebilirsiniz. Buradan gün simülasyonu aktar dediğimizde tıkladığımızda tuşa da gün simülasyonu bunu aktarmış oluyor. Buradan da gücü kapatıp açmaya yarıyormuş sanırım. Bu tuşu daha önce görmemiştim. Diğerinde farklı biraz da. Şimdi buradan manuel kısmını zaten gördük. Manuel veya otomatik buradan ayarladığınızda istediğiniz ayarı verebiliyorsunuz. Sonrasında geldiğimizde buradan gün simülasyonu moduna geldiğimizde gün simülasyonu için bize sihirbazı açıyor. Simülasyon sihirbazını açıyor. Burada da tabii şablon seçimi diyor. Tabii üstteki iki tane kısım tuzlu su tankı için. Onlar bizi ilgilendirmiyor. Biz bitkili akvaryum seçiyoruz. Mesela gün doğum saati diyelim sekiz, gün batım saati on sekiz. Tabii genelde bitkili akvaryumlarda bu kadar uzun süre yani tank çalıştırılmaz. O yüzden bunu mesela gün doğumu biz on iki yapıp işte gün batım saatinde on altı yapabiliriz. Genel parlaklık kaçta açılsın diyor. Mesela altmışta açılıyor. Bu şekilde açıyoruz. En az altı saat veriyormuş. O da enteresan. Neyse gün batımı o zaman on sekiz yapalım. Buradan yaptık. Bunu yaptıktan sonrasında mesela şu soldaki sıfır, sıfır ile dört arasındaki beş arasındaki mavi çizgi gece ay ışığı aydınlatmasını, yani yakamoz dediğimiz aydınlatmayı sağlayan kısmı. Buradan pink'i istediğimiz gibi çoğaltıp azaltabiliriz mesela verdiğimizde yine ayarı. Biz gün simülasyonu yaptığımız modu şu an aktardı buraya. Buradan istediğimiz gibi başlangıç mesela kırmızı yatıyorum, farklı saatte başlatabiliriz. İşte mesela kırmızı on ikide başlasın, tam birde en yüksekte olsun. Sonra beşten sonra aşağı inip on sekize kadar da yavaş yavaş azalsın ayarında şu an. Tabii maksimum şey de otuz altıya geliyor buradan. Buradan dediğim gibi bunların istediğimiz rengini seçip Mesela beyaz diyelim. Beyaz mesela en yüksek yapalım. yüzde yüz yapalım mesela. Bu şekilde ayarları yapıp istediğimiz gibi kaydedebiliyoruz. Bunu gönder dediğimizde cihaza, cihaza gönderiyor ve cihaz bu şekilde çalışmaya başlıyor. Buradaki saate göre. Mesela şu an on üç kırk bir olduğu için şu an hepsi tam açılmış modda. Yani bu verdiğimiz ayarda açılmış modda gösteriyor bize. Yine buradan kolay şekilde efektlere ulaşabiliyoruz. Şu an gün efekti modunda zaten. O az önce yaptığımız ayarları anlatıyor. Buradan şimşek efekti verirsek işte az önceki gibi yine şimşek çarpması. Bunu tek seferlik yapıyor tabi. Bulut efekti verirsek yine dediğim gibi az önce de bahsettim. Arada geçiş efekti veriyor. İşte disco efekti var. Az önceki gibi. Disco, disco, disco. Yine hipnoz efekti bunda da var mı bakalım bir. Evet, hipnoz efekti bunda da var. Şöyle yarım saat bakarsanız hipnoz <laughs> ediyorsunuz. Yalnız bunda şeyi de güzel, animasyonu da güzel yapmışlar. Diğerinde böyle değil animasyon sanki. Ben bir bakayım bakalım hipnoz oluyor mu? Oo. Gerçekten uzun süre gözlerinizi tutmayın bu şekilde. <laughs> Balıklarınıza da bence tutmayın. Çok faydalı olmaz balıklarınıza. Atlayan atlayan olur tanktan. Ama dediğim gibi bunları farklı şeylerden, mesela teraryum yapıyorsanız mesela teraryumda şimşek efektini çok rahat kullanabilirsiniz. Mesela bulut efektini kullanabilirsiniz. İşte normal bir ışık lazımdır arkanıza veya video çekerken bir ışık lazımdır. Disco efektini kullanabilirsiniz falan gibi gibi efektler var. Biz bunu gün efektinde bırakırsak gün doğum ve batımı olarak burada sabit kalacak. Hatta şuradan manuelden tekrardan otomatik yaptık. Dediğim gibi az önce verdiğimiz ayarlarda çalışmış olacak. Buradan yine Aqualink modunda da işte cihazı direkt Aqualink olarak Wi-Fi'ye direkt bağlayabiliyorsunuz. Ama ben çok kullanmıyorum, bunu gerek duymuyorum. Buradan da yine garanti başlama tarihi, garanti bitme tarihi falan gibi süreçleri görebiliyorsunuz. Cihaz hakkında da. Ayarlarda da yine R F ayarları diyor. R F verici. Yani bunlara çok fazla girer misiniz bilmiyorum. Bunlara çok girmenize gerek yok. Alıştırma modu mesela varmış. İşte başlangıç parlaklığını oluşturuyorsunuz. Yavaş yavaş alıştırma modunda başlıyor. Birinci hafta, ikinci hafta, üçüncü hafta hangi şekiller, hangi modlarda çalışsın bunları da seçebiliyorsunuz. Bu da güzelmiş. Bunu ben ilk defa gördüm. Diğerlerinde yoktu sanırım. İşte gelişmiş gün simülasyonu var. Onda yine bunu tıkladığınızda muhtemelen biraz daha farklı. Yani gelişmiş gün simülasyonu tıkladığınızda muhtemelen alıştırma modundaki şeyleri kullanıyor. Buradan yine koyu tema var. Aquareef'i yeniden başlat var. İşte zamanını ileri al, saat aktarma yapacaksınız, atlatma yapacaksanız mesela bir saat, iki saat ileri al gibi şeyler yapabiliyorsunuz. Cihazın saati de buradan yine online olarak görünebiliyor. Başka bakıyorum var mı anlatacağım bir şey. Başka da anlatacağım bir şey yok sanırım. Uygulamayı şöyle bir kapatalım artık.
Şimdi isterseniz bir de akvaryum üstüne koyayım ben bir tane. Akvaryum üstünde bir görelim detay nasıl gözüküyor. Şu fosforlu kısımları falan nasıl gözüküyor. Size bunların detaylarını çekeyim ve göstereyim. Sonrasında da videomuzu kapatalım. Bu arada akvaryum üzerine koymadan önce şu ayaklardan bahsetmek istiyorum. Ayaklar gerçekten çok sağlam ve kalın, aşırı kalın bir metalden yapılmış. Gerçi bu armatür de kendisi de ağır bir armatür olduğu için muhtemelen ancak bu ayaklar taşırdı onu. Belki dediğim gibi işte yukarıdan askı modu veya R M S kit çıktığında R M S kitle falan da bağlayabilirsiniz bunları. Hadi gelin bir akvaryum üzerine bakalım, deneyelim, görelim orada nasıl olacak. Evet, akvaryum üstünde bu şekilde duruyor. Üstteki yeşil plexiye ışık geldiğinde güzel bir yansıma yapıyor gerçekten. Ve gayet de güzel gözüküyor. Eğer kök dışarı vesaire çıkacaksa dediğim gibi askı aparatını kullanabilirsiniz veya R M S kit kullanabilirsiniz arkadan tek kolla. Bu şekilde güzel bir armatür bence. Üstündeki tuşlardan da şöyle basarsak hatta. Bunda mesela mod değiştirebiliyorsunuz. Normal direkt muhtemelen altı bin beş yüz Kelvin moda geçiyor veya full moduna geçiyor. Ama üstündeki tuşları da muhtemelen kullanmayacaksınız. Çünkü zaten cihazın uygulamasından gayet kontrol edebiliyorsunuz. Zaten bir kere ayarladıktan sonra muhtemelen uzun süre bir ayar yapmanıza gerek kalmayacaktır. Sadece işte saatleri değiştireceksiniz veya saatleri uzatacaksınız. O ayarları yapabilirsiniz. Onun dışında dediğim gibi kasa olarak gayet şık bir kasası var. Ve gün simülasyonu yapabilmeniz, istediğiniz renkle oynayabilmeniz de cihazın artı özelliklerinden. Zaten bu tankta kurduğumda da yine bu ürünü sizlerle paylaşıyor olacağım, bu ürünleri tecrübelerimi. Sanırım artık videoda kapatabiliriz. Evet arkadaşlar, bu videomuz da bu kadardı. Umarım ürünü beğenmişsinizdir. Ben dediğim gibi yakında zaten Oase'nin ürünleriyle bir tane tank kuracağım. Ve bu tankı kurduğumda da bu armatürü kullanacağım. High-tech bir kurum olarak tabii bu. Bu armatürü kullanacağım. Umarım güzel sonuçlar elde ederim. Zaten bunu kanalı takip edenler ileriki bir seviyede göreceklerdir. Tabii ama cihazın gücü vesaire gayet yeterli olduğu için bitki konusunda bir sıkıntı yaşayacağını düşünmüyorum ben. Sadece ayarları düzgün yapabilmek, işte tankı değerlerini düzgün görebilmek gerekiyor. Bunları gördükten sonra çok güzel bitkiler yetiştirip çok güzel tanklar oluşturabilirsiniz diye düşünüyorum. Eğer dediğim gibi ürün satışa çıkmışsa da ben aşağıya linkini eklerim. Oradan da alabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz de videoya like atabilirsiniz. Kanala hala abone değilseniz abone olabilirsiniz. Farklı videolarda, farklı içeriklerde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.
At the enemy, look in the mirror if he is no friend to me. It's not working out, maybe it's the chemistry. It's time to break up so I can make a better me. Better believe in your mind, cause it's everything. You can mold, shape, find almost anything. All it takes is some time and some clarity to find your identity. It's mind over everything. And when I feel like this, I'm immortal. When I feel like this, I'm immortal.